Merkezi İstanbul Topkapı Eresin Otel'in yanında Pazartekke Tramvay Durağı. Türkiye'de ilklerin merkezi. Kozmik yaşam, sağlıklı yaşam için. İşte burada şöyle dükkanı şöyle bir gösterelim. Şu anda bin iki yüze yakın buradaki her türlü besin destek ürünü yanında gördüğünüz gibi taşlarımız, tuzlarımız, ekstratlarımız ve daha pek çok sağlıklı yaşam ürünüyle sizlerleyiz. Bugün misafirimiz var. Pek çok canlı yayın yaptık. Yunanistan'dan, komşudan, kardeşimiz, soydaşımız, dindaşımız Rıdvan Hümmet burada. Onu misafir ettik. Bir de değerli eşleri var burada. Ee, onu da misafir ettik. Hoş geldin Rıdvan.
Hoş bulduk hocam.
Evet, e, ne, ne, ne haberler getirdin bize?
Hocam oradaki
Yunanistan'da kardeşlerimiz ne yapıyorlar?
iyiler çok şükür hocam.
Evet.
Herkesin çok selamlarını getirdik.
Sağ olun.
Ellerinizden öpüyorlar hocam. Dualarınızı bekliyorlar inşallah.
Sen ne yapıyordun orada? Güzel canlı yayınları oldu. Beraber canlı yayın olduk. İslami tebliğ yapıyoruz orada, anlatıyoruz inşallah. Faydalı şeyler. Evet.
Evet, ben din görevlisiyim hocam orada.
Evet.
Bir köy camimizde görevliyim. Ve ayrıca da e, halkımıza faydalı olabilmek adına yapmış olduğumuz programlarımız var. Birçok değerli ismi başta siz olmak üzere e, konuk ettik ve de faydalı bilgileri halkımıza e, insanlara sunmaya gayret gösterdik hocam.
Bunun sesi çıkmıyor. Asistanımız da buna bir baksın bu ara. Niye çıkmıyor? Onu bir çözelim. Sesini açamadık. Evet. Evet, bugün Ümmet kardeşimize kurumumuzda neler var onu anlattık ve kendisine burada strateknolojik ve parapsikolojik kitaplar dediğimiz ilmi havas, ilmi ledün, metafizik boyut nedir, nasıl olur içinde, bu noktada beyin kontrolü nasıl olur, kaygı endişe nasıl giderilir, bununla ilgili insanlara faydalı olsun diye bu kitabımızı bir kere Rıdvan Hümmet kardeşimize strateknolojik ve parapsikolojik oyunlar ile yeni bir bakış açısı diyoruz, hediye ediyoruz, hayırlı olsun diyoruz önce.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Evet. Değerli eşine de e, kitabımızı verdik. Şöyle onu da onu da size hediye edelim. Değerli eşi e, isim neydi?
Mehtap.
Mehtap Hanım da sağ olsun çok farkındalı. Kendisine de e, şöyle onu hediye ediyoruz. Şifalı yemekler, çorba önerileriniz var. Paylaşımlarınızı bekliyoruz. Estağfurullah. Faydalı olsun inşallah. Evet, e, inşallah e, nasıl bir projelerim var?
Hocam şu şu anda programlar üzerine yoğunlaşmış bulunmaktayız. Ee, tabii Ramazan aylarında da e, Ramazan yönelik e, orada halkımızla kucaklaşıyoruz. E, teravih namazlarında birleşiyoruz. E, onun haricinde inşallah ilerleyen zamanlarda e, yazılarımız olacak ki şu anda zaten e, köşe yazarlığı olarak devam ediyoruz.
Çay, çay burada. Evet.
Gazetelerde köşe yazılarımız bulunmaktadır hocam şu anda.
Bir kitap çalışmam vardı sanıyorum.
Evet hocam.
Evet. Bir kitap çalışmam var. İnşallah onu da kitaplaştıracaksın yakında.
İnşallah hocam.
İnşallah. Evet. İnşallah e, biz buradan hem e, kendimize, e, onları sen de yayınlarsın.
Tabii ki hocam.
E, kesinlikle bu küresel sermaye dünyada bir takım tahribatlar yapıyor. Sıvı uygulamaları yanında olsun. Diğer P C R testleri, maske, mesafe, tabii ki bunlar zararlı ortamlarda kullanılması gerekebilen şeyler olabilir. Ama bugün takılan maske maalesef hijyenik değil, tıbbi değil, insanları korumaktan çok öte.
Çok doğru hocam.
Onun için ben sağlıklı yaşama, korona dün vardı, bugün var, yarın da olacak mutlaka. Bu mikroplardan korkmayalım. Bunlar Allah'ın vazifeli yaratıklarıdır. Bağışıklığımızı güçlü tutalım.
Aynen hocam.
Bunun için ne yapacağız? İşte kabuğu kepeği ruşeymi alınmış undur, pirinçtir yemeyeceğiz. Rafine tuz yemeyeceğiz, kristal tuz yiyeceğiz. Bunun yanında şeker, mısır şurubu yemeyeceğiz. İşte burada yine bir ikram edeyim sana. Maranki lokumlarımız, helal belgeli lokumlarımız var.
Teşekkür ederim.
Bunlardan kullanacaksınız. Şeker, bal kullanacaksınız. Onun dışında florlu macundan uzak duracağız. Cep telefonu, bilgisayardan uzak duracağız. Ve kaliteli yaşamanın yollarını araştıracağız. Verilen ömür uzamaz.
Muhakkak hocam.
Ama kalan ömrü kaliteli, dik, huzurlu yaşamak mümkün. Ben onun için herkese bağışıklık sistemini güçlendirmelerini öneriyorum. Onun için burada gördüğünüz yüz yirmi dört bin çeşit nebatattan inovatif olarak üretilmiş besin destek ürünlerini öneriyorum. Kanserden korkma, meme kanseri, rahim kanseri, efendime söyleyeyim, e, koronaymış. Dört günde bunlar düzelecek şeyler söylüyorum. Kainat şifanesi ölüm ve ihtilaftan başka, ihtiyarlıktan başka her derdin devası, M S'tir, psikolojik bozukluklardır. Bir kantaron, bir papatya, bir pasiflora size kaygı, endişe, hiperaktif, panik atak, korku, uykusuzluk, gece karabasan hepsinden muhafaza buyurur. Bunları bir kullanın, deneyin. Çayını kullanın. Biraz paranız varsa tabletini, ekstratını kullanarak kaliteli bir hayata geçebilirler diyorum. Kainat şifanesi çaylar çok önemli. Bir de sana özel çayımızı, maranki çay hediye edelim. Bundan her gün bu sallama çaylarını beş yüz gramlık suyun içine koyarak iki defa bunu hayat kullanabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum hocam.
İki defa kullanın, sağlıklı yaşamınıza bir katkı yapıyorum. Bu da size hediyemiz olsun diye söylüyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Evet, bu şekilde. Evet, var mı yürek sözlerin, Türkiye'ye ileteceğin sözler?
Öncelikle e, hocamızı izleyen tüm siz değerli dostlarımıza bizden de kucak dolusu selamlarımızı gönderiyoruz. E, Allah sizden razı olsun. E, sağlıklı yaşamak için hocamızı takip edelim ve de hocamızın e, önermiş olduğu ürünlere e, özen gösterelim.
Veya helva.
Onları kullanmaya çalışalım. E, ve de özellikle gümüş suyu e, ben de bizzat kullandım. Bir ferahlatan bir etkisi var ve de daha birçok etkisi var. E, İnşallah e, başka zaman tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. E, hocamızı gerçekten bizleri çok iyi ağırladılar. Allah kendilerine razı olsun. İnşallah herkese selam ediyoruz. Buradan izleyen tüm izleyicilere selam olsun. Allah'a emanet olun inşallah.
Evet, yine Maranki e, çekme helvası. Kastamonu e, bizim memleketimiz. Kastamonu İnebolu evleri. Helal belgeli, sertifikalı ürünlerdir bunlar. Bütün çocuklarımıza da bunları öneriyoruz. Bulgaristan'a da selam söylüyoruz. Evet, bizi izlemeye devam edin diyoruz.